Selam. Stresli biri misiniz? Peki stresinizi kontrol edebiliyor musunuz? Bir hastalığı tedavi edebilmek için sebeplerini yani nedenlerini bilmemiz gerekiyor. Stres birçok hastalığın hem anası hem de babası. Yapılan bir araştırmada stressizliğin de bir stres olduğu ortaya çıkmıştır. Önemli olan stresi kontrol edebilmektir. Birçok stres sebepleri var. Fakat bunlardan bana göre en önemlisi ve çok fazla bahsedilmeyen bir tanesi var ki onu sizlerle paylaşmak istiyorum. O halde hemen başlayalım. Motivasyon, sözlük anlamına baktığımızda güdülenmek, harekete geçiren şey anlamlarına gelir. Şimdi biz bir şey istediğimizde zihin istediğimiz şeyle ilgili hayal kurmaya başlıyor ve bu hayal gücü vücudumuza bir enerji pompalıyor. İşte bu enerjiye biz motivasyon diyoruz. Örneğin yemek yemek istiyorsun, zihin sana o kadar enerji veriyor, mutfağa gidecek kadar enerji veriyor. Mutfağa gidiyorsun, yemeğini yiyorsun. Dolayısıyla isteklerin arttıkça motivasyon da artıyor. İşte bu vücuda pompalanan hayal gücü enerjisini hemen eyleme döküyorsan buna performans diyoruz. Yemek yemek istedin, hemen mutfağa geçtin. Biz buna iyi performans diyoruz. Fakat yemek yemek istedin, mutfağa gitmedin, oyalandın, başka işler yaptın. Buna düşük performans diyoruz. Peki o isteğinle ilgili hiçbir şey yapmazsan ne olur? O vücuda pompalanan hayal enerjisi içeride kalıp negatif enerjiye dönüşür. İşte biz bu negatif enerjiye stres diyoruz. Yani stres vücuda pompalanan enerjinin kullanılmayarak negatif enerjiye dönüşmüş halidir. Bu anlamdan bakıldığında stres bir şey isteyip de yapamamaktan meydana gelir. Örneğin okuman gereken kitaplar var ama o kitapları okumayı hep erteliyorsun, strese girersin. Yapman gereken işler var ama onları hep erteliyorsun, strese girersin. Mutfakta yıkanacak bulaşıklar var ama onları yıkamayı erteliyorsun, strese girersin. Daha önce de söylediğimiz gibi yapman gerektiği halde yapmadığın şeylerle hem yaşanmamış geleceğini şekillendirirsin hem de strese girersin. Şunu da hatırlamakta fayda var. Yüksek stres kortizol salınımı yaparak zihnimizdeki hafıza ve kayıt bölgelerine zarar verir. Diyet yapmak istiyorsun, spor yapmak istiyorsun, mesleğinle ilgili veya sanatınla ilgili, hobilerinle ilgili kendini geliştirmek istiyorsun. Ama bunlara bir türlü başlıyor musun ve yapmıyorsun. İşte bedelini ödemediğin şeyler nedeniyle strese girersin. Ama iyi bir haberim var. Stresinizi sıfıra indirebilirim. Lakin bunun için sizin de beklentinizi sıfıra indirmeniz lazım. Çünkü beklenti arttıkça stres de artacaktır. Şöyle bir çözüm bulabiliriz ama. Beklentilerimizi bilgi, beceri ve yeteneklerimiz çerçevesindeki sınırlar içinde tutabiliriz. Örneğin bizim bilgi, beceri ve yeteneklerimiz bu seviyede ise isteklerimiz de bu seviyenin altında ve bu seviyeye yakın mesafede olmak zorunda. Şayet isteklerimiz bilgi, beceri ve yeteneklerimizin üstünde ise bu aradaki boşluk kadar stresimiz olacaktır. Bunu yaptığımız takdirde hem daha başarılı sonuçlar alırız hem de stresimizi kontrol etmeyi öğreniriz. Aynı zamanda ufak bir stres her zaman performans artışı sağlayacaktır. Özetle İsteyip de bedelini ödemediğin şeyler nedeniyle stres olursun dedik. O halde şu iki şeyi yaparsan stres olmazsın. bir. Şu andaki bilgi, beceri ve yeteneklerinle yapamayacağın şeyleri isteme. İsteyeceğin şey bilgi, beceri ve yeteneklerini yükseltmek olsun. iki. İstediğin o şey neyse onu yap. Her zaman kuralımız ataletten kurtul, kalk ve yap. Ama sürekli yap, devamlı yap. Enerjini eyleme dök. Unutma, istikamet kerametten üstündür. Bu açıdan harekette bereket vardır sözünü de yabana atmayalım. Bu konuyla bağlantı kurabileceğiniz, yapman gerektiği yerde yapmadığın şeylerle yaşanmamış geleceğini şekillendirirsin adlı videomu da izleyebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.